Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, iyileştim. Bir de ya yaparsın ya da yapmazsın, ne alaka? Ya şans savaşandan yanadır. Hmm, okey. Arkadaşlar şöyle günlük hediyemizi aldık. Şu an Asya savaştı. Aşamalı oynayacağız. Şu an ben e, aşamalı modunda altındayım. Altın kaçtı? Altın ikideyim. Sonra elmas, gizemli, efsanevi, ustalar, pro'ya geçeceğim sonra. Ee, kim yüksekte? Ben yirmi üçüncü müyüm? Aga be. Prolar bunlar. İyi de. yirmi üçte ben vardım. Ula senin... Neyse bronz modu oyn- aşamalı modu oynayacağız. Star bahçesi diyor. Ee, ortam mavi miymiş? O okey. Edgar'ın ben de kostüm olduğu için arkadaşlar Edgar seçtim. Hadi kardeşim seçeceğini seç diyecektim az önce. Zaten kim seçmedi acaba? Ya! Üf ya. Böyle olur. Ee, arkadaşlar ne, neden on, o haritaya bu kadar dikkat ediyorum? Çünkü savaşçının rengi ee, bana ne? Bibi oynayacağım. Önerdikleri şeye bak. Neyse Bibi oynayacağım. Arkadaşlar seviyorum. Sorgulamayın ve yorumları da kapatacağım. Zorundayım. Canım istiyor. Sonra linçlemenize katlanamam ben sizin. O yüzden Ah! Ah! Arkadaşlar ben YouTuber neden oldum? İlk baş. Ah! Hemen gelmeden topu kurtaralım. Oğlum bacısı ver yazıyor ama bacı sevmez olursa. Oh! Gol attım. Arkadaşlar. Better up. <gasps> Ya! Oğlum. Rütbem düştü. Ya ne alaka? Yapamazsın bunu. Ben bir, nasıl bir? Ya ben ikiyim. Yapamazsın. Bana ne? Tekrar oynayacağım. Şuna, şu, şuna. Emz önerecektim ya. Cin güzel oynamıyor. Arkadaşlar. Cin bok gibi oynuyor. Lan oyna. Lan. Hadi. Hadi ödül ava. Hadi ödül ava. <gasps> Oo, ben ne dedim? Az önce olur işte. Ödül avıyı. Ödül avını yani çok seviyorum. Çok seviyorum arkadaşlar. Neyse hemen geçelim. Biz daha mı yakınız sanki? Ya öf, Finx var ya. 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 Oğlum bunlar bizi yer. Oha. Düşmanları yok ederek yıldız kazanacağız arkadaşlar. Şu an yenilmek istemediğim için. Sen kime sataşıyorsun lan? Lan ölme. Aa! Dört yıldızlar. Yedi olduk biz. Mavi yıldız da bizde. Aa, kayıp oldum.
Ulan bu kendine mi çekti az önce beni? Ya! dokuza dokuz, sakın ölmeyin. Oğlum bok gibi oynuyorlar. Ölme çocuk. Çocuğum. Ölmeyin işte ya. Abi ölürseniz sizi döverim. Gözünüzü seveyim, ölmeyin. Bir gelsin şu cin. Cin. Cin gel. Gel cin. Cin. Cin beyefendi. Ya. Onda mı? Ya. Oğlum kaybediyorum. Kaybediyoruz. Oo, biz kazandık ama. Yes. Altın iki. <laughs> Sonunda be. Hadi. Sana soldan. Sağdan soldan attım ama bir şey çıkmadı. Kankim neden acaba tek hesaplaşma oynuyor? Neyse şunu alayım. Dur, videoda olduğumuz. Merhaba diyelim. Baş. Asıl ben. Ah. Ah. Arkadaşlar bugün bu, bu Gökçe kendisi mışıl mışıl uyuduğundan gelmedi. Gelmedi. Ortaokula geldi. Okula gelmedi. Ben şimdi ne diyeyim arkadaşlar? Lan biz hangi oyundaydık? Ben bakmadım. Hmm, elmas kapmaca mı? Ananı. Neyse. Bu, bu burada söylenmez. Arkadaşlar ben alayım. Oo! Az önce tek attı. Oğlum burada kim var? Barley miydi? Şu, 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 şu gerizekalıyı öldürmezsem ben. Ha, sen beni öldürdün, ben seni öldürmeyecek miyim şimdi yani mesela?
Ya boşa vurdum. Lan o Sir Meg değil mi o? Meg miydi ya? Bilseydim daha güçlü bir karakter alırdım arkadaşlar. Ha, siz bizi mi öldüreceksiniz? Tamam kardeşim. Finx'cim. Finx'cim hiç merak et. Gördü. Abi. Gördü oğlum, öleceğim öleceğim, ölmemek istiyorum. Ölmek istemiyorum. Dikkat, bir elmasım var diyor. Bir elmasım olsa ne fark edecek? Ebem mi? İki elmas aldım. Hadi hadi hadi. Hadi abi. Abem kaç. Abe kaç. Abe kaç. Abe kaç. Abe. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Yeah! Niye ölüyor bunlar? Oğlum ebesini. Ho ho. on altı elmasınızı kayıp mı ettiniz? on altı elması kayıp mı ettiniz yoksa? Abi. Oo. Çok şanslıyım. seksen sekiz artı oldu mu? Şu gerizekalıyı ben ne yapayım arkadaşlar? Aşamalı oynuyor ama bilerek gitmem gerek, görüşürüz diyor.
Yok yok, artık geçinmek diye. Elmira gidecek de gidelim mi anneciğim?
Şu oynayayım gidelim.
Onu da al da orada oynayın.
Ya anne!
Tamam gidip gelek.
Anne tamam ya.
Arkadaşlar.
Tamam hadi görüşürüz. Sen o kete, kete istiyor. Başka ne istiyorsun?
Anne bunu oynarsam uzaklaştırma alırım. Oyundan. Abi Mortis. Mortis. Mortis'i yani seçeceğiniz şeyi hemen seçin. Ne olur ki? Bambu. Bir tane bir kişinin ismini okudum. Acaba kim? Abo. Bambi. <laughs> Bambi. Bok gibi bir. Neden acaba bu? Ya anne şu oyunu bitsin. Ya anne altı gel. Ya anne! Arkadaşlar uzaklaştırma almamak için. Yenilirseniz kafanızı kırarım sizin takım. Ya öf tamam. Bye bye. Hadi hadi takım hadi. Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.